Basacağımız ev burada mı? Aynen öyle. Orman dedi yani. Ormanda basacağız. Nerede olabilir ki? Orman dediği burası. Zaten burası da siyah orman diye geçiyor. Bu. Kimse var mı? Ben varım, gel buraya. Hoda. Suçlu yakalandı. Yuhu yuhu. Yuhu yuhu. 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 Yuhu yuhu. Kolum kırıldı. Neyse ben giderim. Ben giderim karşıya. Uhu. Uhu. Yuhu. Ama yeni mama. İlerle. Bu ayağım takıldı. Boğum ilerle ilerle. Yuhu. Geçtim. No no. Hadi düşme. Neden bakalım? Ay düştüm. Ha. Ha. Merdiven. Şeyle alakalı. Ben yok ben. Koş koş. Kaç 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 kaç.
Gel buraya. Ya sen nasıl yaşıyorsun? Süper aykırı değil. Al. Bakalım şimdi yaşayabildim. Ha, çabuk kısmı mı oldu yoksa ne olur? Yoksa bu olurdu. Ha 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 ha. İyi bu bir suçlu daha öldü. Hayır ölmemiş. Baba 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 baba. İyi bu bir suçlu daha öldü. Koş. Oho. İyi. Ve bu video burada biter.